Kolposkopi çok can yakar mı? Kafanızdaki tüm soruları bu videoda cevaplayacağım. Öncelikle hayır. Kolposkopi kesinlikle ağrılı bir işlem değil. Peki nasıl yapılıyor? Sıradan bir jinekolojik muayene pozisyonunda rahim ağzı özel bir mikroskopla yani kolposkopla büyütülerek inceleniyor. Bununla ilgili pek çok videom var, bunlara bakabilirsiniz. İşlem sırasında hiçbir kesi yok. Sadece dış yüzeyi detaylı olarak inceliyoruz. Eğer hekiminiz gerekli görüyorsa çok küçük bir doku örneği alır. Yani biyopsi alınabilir. Ama özellikle son yıllarda en az iki biyopsi alınması önerilmekte. Biyopsi sırasında hafif bir batma hissi olabiliyor ama genelde dayanılabilir düzeydedir. Tüm işlem ortalama on dakika kadar sürüyor. Sizin yapmanız gereken tek şey derin nefes almak, gevşemeye çalışmak. Unutmayın, kolposkopi tanı koymak için çok önemli bir adım. Özellikle kendinizi bu konuda bilgilendirin. Yani ne kadar bilirseniz o kadar korkularınız azalır. O yüzden bu videoları çekiyoruz zaten. Unutmayın, erken teşhis hayat kurtarır. Bu videoyu paylaşarak başka kadınların da bilinçlenmesine yardımcı olabilirsiniz.